Sıradaki kayınvalidem Rabia'cığım. Moru giymişsin. Baştan önlemini almışsın. Afiyet olsun.
İnşallah.
İşin zor. Buyur.
Hemen başlayayım mı?
Başla.
Şimdi şöyle diyeceğim, bu köfteler zaten yanmamış.
Hı.
Normalde kızarmış. Sadece birazcık kipliği var. Yani kızarması iyi, şekli iyi.
Hı hı. Sıkı bir köfte.
O şey. Aynen, sadece sıkı bir köfte. O da zaten şefimiz demiştir.
Hı hı.
Şu biberi beğendim. Şu domateslerin şeylerini beğendim. Pişmişlerini, her tarafı bir pişmiş. Sosu beğendim, soğanı beğendim. Yani bu tabağı beğendim.
Süper. Afiyet olsun.
Tek bunu beğenmedim. Yani bunu beğenmedim. Biberleri beğenmedim. <clears throat> Bunlar da biraz az yakmış ama mecbur olabilir.
Piyaz nasıl yapmış?
Yaz da iyi ya, şey değil, fena değil.
Hı hı.
Sadece şu biberleri beğenmedim, sosunu beğenmedim. Köftesini kızartmalara iyi.
Sevdin sen bu tabağı.
Evet, sevdim bu tabağı. Köftesini de sevdim, kararini de sevdim, kızartmasını da sevdim.
Hı hı.
Ama sadece şu biberlerden sosunu beğenmedim.
Biber ve sos. Sosa ne olmuş ki?
Sosun tadı bir farklı geliyor. Şu sos, yani farklı derken ezmesi, bu çevirmesi, her şey iyi de eşki mi, mayahoş mu biraz
Tadını sevmedin. Yoksa kıvamı güzel.
kıvamı güzel, her şey güzel.
Tamam.
Beğendim yani, bunu da beğendim.
Peki.
Ama sadece biberleri beğenmedim.
Anlaştık. Üçüncü tabağın.
Nursel Hanımcığım, bunda da yoğun, en çok çok tereyağı yağı geldi, çok yoğun, bir de acımsı tadı var, sert.
Canım. Köftenin. Köftenin lezzetini beğenmedin. Biber pişmiş mi?
Pişmiş.
Piyazları beğendin mi? İyi öldürmüş mü?
Evet.
Tamam. Domates.
Bu da iyi.
Afiyet olsun. Beğendin mi bu tabağı? Ana malzeme zaten et.
Yani ağzında şey kalıyor, acı bir şey.
Tamam. Son tabağın.
Yani bu hemen yalan yanlış haşlanmış, bu sert zaten şey.
Hı hı.
Yalan yanlış hemen haşıl olmuş. Bunun da tadı tuzu hiçbir şey, tereyağısı yok. Tereyağı da kızarsa bile. Soğanları bunun iri iri olmuş. Çok iri yani, iri doğranmış.
Hı hı.
Ondan sonra patatesler, domatesleri öldürmüş tamam. Pişmiş. Ama bunun şeyini de beğenmedim, püresini.
Sosunu.
Hı.
Evet. Zor bir tadım değil mi bugün? Çok malzeme var. Kafa karıştırıcı. Tabaklar güzel.
Evet.
Güzel yapmışlar mı tabakları?
Evet.
Hazırsan bekliyorum.
Ellerine sağlık. Hazırım tatlım. Bu 3 aşkım.
Birinci tabak 3 puan.
Bu 5.
İkinci tabak 5 puan.
Bu 1.
Üçüncü tabak 1, dördüncü tabak 1 puan.
1.
Evet, kararlı bir şekilde tadımlarımızı yaptık. 2, 1, 1, 3'ümüz var. Hayırlı uğurlu olsun. Buldun mu? İnanıyor musun? Vallahi mı?
Öyle deyince de çıkmıyormuş. Yani o zaman o ayıp oluyor.
Öyle deyince evet biraz şey oluyor.
Öyle demeyek yani, aklımdakini buldum iyi.
Tamam. Anlaştık. 2 tane birimiz var. Kaldı 7 çeyrek. Bakalım kimlere gitti bu birler. Köfteden eledik bu tabağı. Köftesini beğenmedik en çok. Kaldır görelim kimmiş. Başak.
Rabia teyze, biz bunu tereyağında pişirdik biliyorsun değil mi?
Ağır, sert bayağı.
Nasıl sert?
Yani olanca
İyi de bir şey söyleyeceğim. Ben evden ekstra tereyağı getirmiyorum ki Rabia teyzeciğim.
bilmiyorum.
Yani neyi sert?
Beğenemedim anneciğim. Yağ, yağ, öyle tereyağı ki yok.
Ama bak üzerinde bir tane bile tereyağı yok. Nasıl bunu kanaat getirebiliyorsun?
Üzerinde tereyağı olur mu? Çekmiş içine, almış kızarken.
Nasıl içine çekmiş ya? Nasıl içine çekmiş?
Kızarken içine almış.
İçinde de hani öyle bir şey yok. Neyini?
Ben ne diyeyim, aldım. Tamam aldım. Sert, ağır.
Hayır, nasıl alabiliyorsun? Ben onu anlamıyorum. Yani ekstra bir yağ tadı nasıl alabiliyorsun?
Ekstra yağ tadı aldım.
Tamam da yani biz burada ölçüleri eşit kullanmıyor muyuz?
Sert yani, ağır. Kullanıyor ama bilmiyorum.
Nasıl olabilir?
Bilmiyorum.
Ha, senin aklın alabiliyor mu?
Onu bana sorma. Bilmiyorum. Ben öyle hissettim.
Nasıl öyle hissettin? Bak ne acı?
Öyle aldım, acı.
Bak biberlerimiz acı zaten.
Ağzıma tuttu.
Tamam mı? Biberlerimiz acı.
Yok, biberlerden önce yemiştim köfteyi anneciğim.
Bunun bu mu acı? Köfte mi acı?
Sen, yok, tereyağın tadı acı.
Nasıl tereyağının tadı acı ya?
Ya yitiyi sen bilmiyor musun?
İyi de iyi de herkeste aynı tereyağı vardı.
Yiti. Bilmiyorum, gelmedi.
Ya ben ekstra tereyağı mı kattım buna ya?
Onlar da gelmedi. Bilmiyorum.
Yani bir şey söyleyeceksin bak, bir kulp bulacaksan eğer mantıklı bir şey söyle, ben seni anlayayım.
Ağır, ağır. Hı. Mantıklı, bana göre mantıklı.
Sana göre nasıl mantıklı?
Ha.
Ben buraya ekstra yağ koymadım diyorum ya, niye anlamıyorsunuz?
Şu köftenin şekli de olmamış, şu köftenin şekli.
Nasıl, bunlarınki çok mu iyi olmuş? Şu çok mu iyi olmuş? Onun şekli iyi mi olmuş?
Onunki iyi olmuş. Bayağı kızarmış onunki.
Onunla bunun arasında ne fark var?
Aa, şu fark var.
Ha, daha kızarmış öyle mi? O daha kızarmış.
Yok.
Çünkü sen gelinini bulmak için daha kızarık daha kavruk arıyordun değil mi?
İlla bir şey diyorsunuz ya.
Yani pes diyorum artık ya.
Rabia teyze, bu köftelerin özelliği bu ya, tereyağı tadı gelmesi gerekiyor.
Tamam ağır geldi ama. Ötekilerde niye gelmiyordu, onda ağır geliyor.
Nasıl ağır gelebiliyor ya? Nasıl ağır gelebiliyor? Bir şey söylemiş olmak için söylüyorsunuz resmen.
Yani fikir yürütüyorum. Tereyağı tadı gelen bir köfte daha lezzetli olmaz mı?
Yok ağır ama lezzetli olur. Tereyağını biliyorum.
Yanık bir tereyağı tadı mı alıyorsun?
Taze, taze, taze tereyağı değil ki kaybolur o ağzında. Türül türül kokusu tadı gelir. O ayrı işte.
Yanık bir tereyağı tadı mı geliyor sana?
Aynen bu acı, acımsı yani acı.
Garip.
Ağzım acıdı.
Başakçığım, bir şey söyleyeyim. Bence sen kendini fazla üzme. Bunların aralarında bir tüyoları var. Onun dışındaki bütün tabakları kötülüyorlar. Yani bu yorumu lütfen ciddiye alma. Ciddiye alıp da kendini harap etme boşu boşuna.
Ben gerçekten kendimi hani boşuna üzüyorum.
Niye Başak kayınvalidesi Başak'ı bulunca tüyo olmuyor? Kayınvalidem beni bulunca mı tüyolaşma oluyor?
Ben sadece bunu senin kayınvaliden için söylemiyorum. Genel anlamda kayınvalideler böyle yapıyor.
Ay benim kayınvalideme gelince niye böyle bir tüyo tüyo?
Önce ben de onu çıkartmadım.
Beğendik dediğimiz için 3 puanı kaptı bu tabağımız. Bakalım sahibi kim çıkacak? Yani iddialar düşünülürse 3 puan almak nimet. O yüzden bakalım kime gitti? Kim mutlu olacak? Kaldır görelim. Zeynep.
Abla en iyi yorumu o tabağa yaptın, farkında mısın? Her şeyini çok beğendin. 5 verdiğin tabakta bir sürü kusur bulup ona 5 verdin. Neden? Ben biliyorum ama onu sana şimdi söylemeyeceğim.
Niye şimdi
Allah Allah.
Yok, şimdi
söyle bence?
Yani ben bilmiyorum,
söylemeyeceğim.
Neden?
sen nasıl biliyorsun Zeynep?
Ben biliyorum.
Sen de aynı şey gibi konuşuyorsun. Ona ne diyorlar ya? Bir kapalı bir şey kutu mu diyorlar, bir şey mi diyorlar?
Ablacığım, ben nereye söyleyeceğimi biliyorum.
Alttan alttan bir şey gibi konuşuyorsun.
Bak bunun sosunu, biberini, domatesini, soğanını, köftesini çok beğendin.
Tamam. Tamam hep onu da beğendim.
Buna geldiğinde biberine kusur buldun.
Onu da beğendim. Biberi çok önemli değil ki.
Anlatıyorum tamam ama kusur buldun.
Köfte önemli.
Sosunda kusur buldun.
Hayır sosunu da bulmadım.
Ablacığım buldun. Hatırla yorumunu, ilk yorumunu hatırla. Bunda değişik bir tat var dedin.
Güzeldi ama.
Ondan sonra bunu yaptın. İşte onun sebebini de söyleyeceğim ben.
Yok ya.
Ama bütün puanlamalar bittikten sonra söyleyeceğim.
Hayır. Ya şu puanlamayla şeyi karıştırma ya.
Bence hemen söylemelisin.
Yok, bütün puanlamalar bittikten sonra söyleyeceğim.
Yo hemen söyle.
Allah.
Nasıl bulduğunu söyleyeceğim. Seni nasıl bulduğunu.
Tamam, nasıl buldu?
Niye söyleyeyim?
Ya Zeynep ortaya böyle bir iddia atıyorsun. Sıcağı sıcağına söyle bilelim.
Ben ne zaman söyleyeceğimi biliyorum.
Allah yetiş ya.
Benim tabağımı harcadınız.
Aşkım 3 tane verdim daha ne diyorsun?
Benim tabağımı harcadınız Rabia teyze.
3 puanı da vermiyor.
Yorumuna göre sen hep bak şunu savunuyorsun. Ben beğendiğim tabağa yüksek puan veririm.
Evet verdim işte.
Sen birinci tabağı beğendin.
Verdim ya.
İkinci tabakta kusur buldun, ona 5 verdin. Hiç kusura bakma. Yaptığın yorumlara göre yorum yapıyorum ben.
Ama onu da beğendim. Neye öyle diyorsun?
Ablacığım sosunu beğenmedin.
Beğendim yani. Ha.
Biberinde kusur buldun. Normalde size soruyorum.
Biberi çok önemli değil. Köftesi önemli.
En ufacık kusur bulan Rabia teyze 5 puan verir mi?
Vermez.
Vermez.
Verdim ya, verdim ya sana.
Ha niye verdin o zaman?
Ha ne oldu da bir anda böyle 360 derece döndün?
3 puan verdim ya diyorum. Beğendiğime verdim ya. Onu da beğendim.
Ablacığım sen benim tabağımda kusur bulmadın. Sen ikinci tabakta kusur buldun, ona 5 verdin. Neden verdiğini söyler misin?
Beğendim de verdim.
Domatesini beğenmediğin, sonradan karar değiştirdin.
Beğendim de verdim. Her şeyini verdim, her şeyini beğendim. Öyle derseniz deyin, ne derseniz deyin.
Tamam.
Ben sonuçta beğendim mi beğendim. Belki gelinimin bu, ne bileyim ben.
Beğendiğin tabağa 5 puan vermedin. Her zaman bunu savunuyordun, bugün öyle yapmadın.
Belki gelinimin değildi.
Bugün onu yapmadın. Kimin olduğunu bilmiyorum ben.
Allah Allah. Ben de bilmiyorum.
Tahmin ediyorum ama bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Hayır, şu an bir iddia atıyorsan bence söyle Zeynep ya.
Aynen.
Sen niye üstüne alınıyorsun Damla?
Hayır, üstüme alınmıyorum da söyle yani.
Hadi bakalım.
Ne saçma ya. Her şeyde saçmalıyorsunuz. Bulsam bir suç, bulmasam bir suç. Bak benimle uğraşma ha.
Aşkım herkes gelinini arıyor. Gelinini bulduğun sürece sorun yok. Bu tabağa birkaç kusur saydın ama köftesini falan piyazını çok beğendin. Belki de gelininin köftesini mi tanıdın? İyi öğretmiş misin? He?
Ya bilmiyorum ya. Yani bir kere yapmayla iki kere yapmayla hemen öğrenecek mi?
Zeynep çıktı.
Unutmuştu.
Zeynep çıktı, Başak çıktı. Ya kıymet ya Damla puanı kaptı. İkinci kayınvalidemin değerli 5 puanı kendi gelinine mi yoksa rakibe mi gidiyor? Hazırsan derin bir nefes al, aç.
Derin nefes almadan açacağım.
Bu ya.
Gördün mü?
Damla!
Bravo sana.
Aşkım! Anam, kalma bir şey oluyor, gel.
Hiç umudum yoktu bugün. Hiç.
Teşekkürler aşkım.
Bravo sana ya.
Anam kurban olsun.
Bravo sana.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Biraz önce Tiyo bizde, çeyrek bizde diye bir dans yaptılar.
Ben gidip bakmak istiyorum ya. Evet.
Gördünüz mü?
Yani.
Anlamadım.
Tiyo bizde, çeyrek de bizde.
Allah'ım ruhumu yiyeyim. Kimde ne diyor ne?
Nerede anlamadım.
Bu mu yani?
Ben de bir şeyler hissediyorum ama inşallah gerçek çıkmaz.
Bu mu? Bin bir türlü kötü yorum yapıp da 5 puan verdiğiniz tabak bu mu? Hani iyisini buluyordunuz, hani güzeline veriyordunuz, en güzelini kim yaptıysa ona veriyordunuz hani.
En güzelini kim
Bugün patladın
Neden o
yaptıysa ona verdim.
Rabia abla.
zaman kötü yorum yaptığınız tabağa 5 verdiniz?
Beşi kim aldıysa odur güzel.
Buraya geldiniz, bin bir türlü kötü yorum yaptınız bu tabağa. Sonra 5'i buna veriyorsunuz ve bize gelince diyorsunuz ki beğendiğim tabağa veriyorum, iyi olan tabağa veriyorum.
Beğendim dedi mi?
Bu nasıl bir çelişkidir ya?
Beğendim dedi mi?
Şimdi iki tabağı beğendim dedim mi demedim mi? Dedim. Beğendim mi? Neden 5 vermiyorum? Neden Zeynep'e 3 verdiğimde Damla'ya 5 vermiyorum? Yani ki o ikiye 5 vermiyorum.
Siz kötü yorum yaptığınız bir tabağı beğenmezsiniz.
Yaparım.
Normalde ufacık bir soğandan bile tek bir kötü yorum yaptıysanız o tabağı harcardınız.
Kıymet, bir şey söylemek istiyorum.
Harcamıyorum.
Bilmiyor muyuz siz ya? Bilmiyor muyuz Allah aşkına?
Kıymet, senin aldığın bir puandan daha önemli bir şey var şu an burada. Ben söylemek istiyorum. Siz o tabağı yerken Rabia teyze çok büyük açık gönüllülükle söylüyorum. Diyordunuz ya siz birbirinizi kayırıyorsunuz diye. Buyurun dinleyin. Sen o tabağı açtığında o tabağı eleştirdin. Domates sosunu, biberini eleştirdin.
Hı hı.
Sonra beğenmedim dedin.
Evet.
Sonra yemeğe devam ederken Damla <laughs> yaptı. Sonra bak izlesinler.
Yok artık ya. Saçma sapan.
Ben de gördüm.
Konuşmayın ya.
İzlesin. Bak adım kadar eminim.
Yaptım, evet yaptım ama tabağımı tanımadım ki ben. Ben nereden bileyim o
Ben de gördüm.
Ne
Adım kadar eminim.
köftelerden ya?
saçmalıyorsunuz ya?
Eminim.
Boş boş
Allah var üstten de
Eminim.
konuşmayın ya.
Allah Var bak taş düşer başınıza.
Allah var, senin Allah'ın varsa benim de Allah'ım var.
Allah var.
Sen gerçekten oradan tabağını tanıyor musun? Ben bugün tanımıyorum çünkü her tadımda ayrı ayrı köfteler var.
Ben tanıyorum. Ben tanıyorum.
Bir öncekinde de mesela Başak'ınki daha kızarıktı.
Aynen. Ha.
Hayır. Ben orada Başak'ın
Evet.
Ya baş...
tabağının da hangisi olduğunu biliyorum.
Hayır, hayır.
Bu kadar alenen yapılmaz yani. Saçmalıyorsunuz artık.
Ne tabağımı tanıdım ne de onu bile bile yaptım.
Bir dakika. O zaman şöyle
Asla.
Bir yemin sen
söyleyeyim. Bir
Asla.
et, bir yemin de ben edeceğim kız.
dakika. Bir dakika.
Senin iki çocuğun var, benim beş çocuğum var.
Ben çocuklarımın arkasındayım. Ben söylediğim iddianın da arkasındayım.
Çocukları karıştırmayın.
Bir de evet.
Yemin.
Niye benim çocuğumu karıştırıyorsun? Niye insanların vicdanını sorgulattırıyorsun?
Nereye yemin edersen et. Ben hiç yemin etmem.
Yapamazsın. Sen burada ilk yorumunda beğenmedim dedin.
Anam beğendim ya.
Sonra yaptın. İzlesinler ya.
Ya izlesinler yaptın.
Bekle, bitmedi açıklamam. Bitmedi.
Hanife teyzede de yok sürdün.
Bitmedi. Bitmedi.
Boş boş konuşma ya.
Sonra tekrar yedin. Tamam bunu beğendim dedin.
Bulunca bahane buluyorlar.
Abi bu ciddi bir iddia söylüyorum.
Ciddi.
Arkasındayım, savunuyorum. Eğer önce beğenmedim demediysen, sonra beğendim dediysen bu senin açından çelişki.
Ay, kaç kere tadına bakayım, baka baka yiyorum, baka baka yiyorum, baka baka yiyorum.
Yapmazsın bunu, yapmazsın.
Tekrardan baktın.
Ben Damla burada kalacaksa da kesinlikle masasının değiştirilmesini talep ediyorum yönetmenimden.
Hadi değiştirin.
Boş boş konuşmayın ya.
Değiştirin tamam.
Kesinlikle istiyorum.
Tamam.
Ben de şahit
Gördüğümü söylüyorum.
Boş boş konuşmayın ya.
oluyorum.
Ya Allah var yukarıda, Allah var yukarıda.
Hissettiğimi söylüyorum. Bu da benim hakkım.
Sakın öyle bir şey yapamazsınız.
Konuşun.
Niye bu kadar celalleniyorsunuz ya? Ben gördüğüm şeyi neden söyleyemeyecekmişim?
Ne kadar yetenekli bir kızmışım ben. O köftelerin arasından ben kendiminkini gerçekten nasıl tanımışım ya?
Bir dakika, şimdiye kadar burada her tabak açıldığında ben açıldığı zaman bile anlıyorum diyen sen bugün niye tanımadın?
Nasıl tanımışım? Ama bugün anlayamadım. Çünkü hepsi birbirine çok benziyor.
Aynen, vallahi istersen hepsi birbirine benziyor ama ben tadından
Çok benziyor.
Bu da iddia.
tanıdım.
Ben net eminim. Bu kadar ciddi söylüyorum.
Tamam, emin isen emin olabilirsin.
Ya Zeynep sus Allah aşkına ya.
Hayır, bir de şunu merak ediyorum. Şuraya gelene kadar, ikinci tabağa gelene kadar köftelerden tereyağı tadı ya da yemeklerden herhangi bir kötü yorum yapmadınız.
Ay ben demeyi her zaman öyle olmuyor mu?
Üçüncü tabaktan sonra kötü yorumlar dizildi. Neden? Çünkü orada Damla'dan emin olundu değil mi? Bu nasıl bir haksızlıktır ya?
Ha, izlesinler.
O zaman birinci tabağı niye beğendi?
Bu nasıl bir şeydir ya?
Kız o zaman birinci tabağı niye beğendim?
Birinci tabakta bilmiyordunuz. Tam emin değildiniz ya.
Kıymet yorma. Bak orada bak ben Rabia ablayı çok iyi izledim buradan.
Gerçekten.
Rabia ablanın tepkilerinden bile o tabaktaki yorumları nasıl değiştirdiğini herkes anlayacak.
Evet, ben söyledim zaten.
İzlensin rica ediyorum.
Biz de izledik, şahit olduk zaten.
Ya yedim yedim fark ettim ikisini beğendim demedim mi? Nasıl konuşuyorsunuz öyle?
Beğenmedim dedin abla.
Ya bırak ya.
Hayır
Dan sonra beğendim.
Bırak.
ikisini beğendim dedim ya. Etmen eylemen gözünüzü yiyeyim dersene beğendim diye.
Abla izleyince sen de
Burada bu bir
Ya
ikna olacaksın,
şey yapışırken
Bence böyle
merak etme.
de size soracak o zaman.
bir şey varsa araştırılsın ve diskalifiye edilsin.
Araştırılsın.
Derhal araştırın
Diskalifiye edilsin.
Buyurun.
yönetmenim.
Haksızlık değil mi?
Buyurun o zaman.
Haksızlık değil mi?
Buyurun o zaman.
Diyorsun ki ben bugün fark edemedim diyorsun.
Bir haftadır yapamıyorum. Ya
Kızlar bir sakin olalım mı?
Allah'tan korkun Allah'tan.
Çok ciddi bir iddia var.
Anam gözünüzü yiyeyim.
Yani hayretler içerisinde dinledim. Böyle bir şey varsa şu an hemen arkadaşlarım bakıyor zaten. Kritikte de videoyla bunu kanıtlarız. Böyle bir şey varsa, tamam mı?
Evet lütfen. Hı hı.